Nihi. <laughs> Yürü yürü. Hı, kay hadi. Çok güzel. Tamam. <laughs> Kaç kez böyle kayacaksın? Tamer. Kalk kalk. Lan kalk bakayım. Ah. Çok mantıklı. Kay. Kay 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 kay. Kay kay. Kay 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 kay. Allah Allah. <laughs> Ne oldu? Isırdı mı? Yaladı mı? Lan ne yapıyorsun? Manyak. Gel gel. Gel. Tut. Kaydırağa gidelim gel. Lan. <laughs> Gel. O orada uyusun, uyuyor uyuyor. Bak uyuyor uyuyor. Lan anlamadın mı? Uyuyor işte. Heh, yürü kaydırağa git. Hadi kay. Koş kay. Kay kay. Çık kay. Heh. Koş koş koş. Koş kay. Baba. Köpek kalktı. Bu da kalktı, köpeği sevmeye gidiyor. Kay hadi. Heh. E daha yeni kayıyordun, ne oldu? Sen kay da ben de kayayım hadi.
Ya manyak öyle mi kayılır? Hadi görüşürüz. Aa, gidiyor. Ben de gidiyorum. Ne oldu? He köpek. Gel gel. Şşt. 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 Dur dur, o gidiyor lan. Gel lan buraya.